Nerede kalmıştık? Kusura bakmayın kafam bir gitti.
Ee, Simay telefon.
Tartışma tartışma.
Evet tartışabilirsiniz. Buyurun hadi bakalım bulun vampiri artık.
Bence Eren tamam mı?
Bence de Eren.
Eren, Eren.
Bence Miray.
Ben Eren'den şüpheleniyorum.
Ya Miray ya Demir.
Demir çok masum gözüküyor.
Ay, uyarım da gideceğim.
Bence Miray.
Eren.
Miray sensin.
Bence Eren. Eren.
Dur.
O.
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 Sen Ya da benim mantıklı
Hayır tamam tartışma bitsin artık öyle olmaz.
Bir bitsin bitsin artık.
Bitti.
Demir bu kadar bağırdı çağırdı. Sizce vampir Demir mi?
Hayır ya bence Demir masum ben Eren'den şüpheleniyorum.
Çok masum ben.
Eren mi yani gözlüklü gözlüklü?
Hayır ben de onun değil. Çünkü çok sesli ve hiç konuşmuyor.
Aha kim geldi acaba?
Fate. Kesin bak.
A P çıkıyor
Kim ne oldu bir şey mi oldu?
Ferit şapkasını unutmuş. Ee, siz ona yardımcı olun ben çekimi yapıyorum.
Şapkası orada galiba.
Ha evet yılbaşı şapkasıydı onun da.
Ha burada burada evet.
Tamam. Evet oylamaya geçiyorum.
Şapkasını veririm ben.
Tamam oylamaya geçiyorum. Simay diyenler.
Miray.
Ay pardon öf, özür dilerim bir tanem. Miray diyenler.
Ben ben oy vermiyorum. Ben oy vermiyorum.
O zaman Demir.
Betül diyenler. Eren diyenler.
Aa ben ver.
Tam dönüyor mu?
Demir diyenler.
Beni diyemezler ki.
Ben şuraya çanta
Eren.
Erencim Allah rahmet eylesin.
Neyim?
Sen.
Değildi.
Öz şey bu arada söyleyecekti.
Savunma hakkı verilmedi bana.
Ne?
Aa, çanta getirmedim.
Yani şey.
Savunma hakkı, savunma hakkı.
Sen var ya.
Savunma hakkı verilmedi bana.
Savunma hakkı da. Savunma hakkı. Savunma hakkı. Savunma.
Savunma hakkı.
Savunma.
Ha savunma hakkı. Savun.
Evet savunma. Savunma.
Ben sonunu hakkı anladım.
Savun.
Bak.
Sen vampir misin değil misin? Savun.
Değilim.
Değilsin.
Yani Miray hareket yapıyor dedi. O, o bende alışkanlık olmuş her zaman yapıyorum sık sık.
Hmm.
Yani vampir olduğumu, vampir olsaydım belli ederdim yani olduğumu kesinlikle.
Sen ne yapıyorsun böyle böyle?
Çok kötü oluyorum vampir konusunda.
Peki.
Ben ben oy vereceğim.
Betül ne diyorsun? Sence Eren nasıl savundu kendisini?
Ben de değil bak. Sesli ol kapıyı kapatıyorum.
Değil değil.
Tamam.
Kim? Eren değil. Değil bak.
Miraycığım sence Eren mi değil mi?
Değil.
Eren değil.
Eren değil ya. Yok değil.
Yes!
Değil.
Değil Eren. Ben de artık oyun ben değiştireceğim.
Sen de mi oyunu değiştireceksin?
Ben de değiştireceğim.
Tamam. Peki tekrar
En baştan.
Ben veriyorum.
soruyorum.
Ben de veriyorum.
Eren diyenler, Eren vampir diyenler.
Eren kurtuldu.
Peki Miray vampir diyenler.
Aha, aha işte.
Kesinlikle değil mi? Ben seni o kadar...
Maalesef ki ben değil.
Betül Demir o, vampir diyenler.
Ay Betül Betül.
Betül kendine parmak kaldırdı.
Hayır hayır. Ben anlamadım. Betül Demir bir şeyler
Betül vampir diyenler.
Demir vampir diyenler.
Ay yok pardon.
Ar- Miraycığım savunur musun kendini?
Ben asla değilim çünkü ben ben anlayın ben her zaman gidiyorum onu biliyorsunuzdur artık.
Fik-
Zaten ben
Hayır ama bu sefer ciddi durmaya çalıştı yani.
Fikrini değiştiren var mı? Miray değil diyen var mı?
Hayır.
Biz de
Vampirdi değil mi?
Sizi köylüler sizi. Bir köylü arkadaşınızı daha elediniz.
Bak ben sana o kadar dedim ben.
Ya Demir niye oy değiştirdin?
Sana Miray dedi. Miray, Miray sana dedi.
Niye oy değiştirdin bana ya? Ben Eren diyecektim zaten.
İşte belki de Demir vampirdir.
Son gece mi bu şimdi?
Evet son gece.
Şimdi blok, şimdi blok, şimdi blok.
Demircim kalkar mısın?
Ya ben
Normal yan yana geçer misin?
Ben öleceğim.
Yan yana geçer misin?
Çünkü sensin.
Gel şu an zaten vampir kazandı. Hani yaklaşın birbirinize.
Bakalım kim?
Vampir kazandı zaten.
Betül gel şöyle.
Yaklaşın birbirinize. Ama biraz geriye gidin. Sizi görsün kamera. Evet. Bet Hazır bir daha Demir geriye gider misin?
Daha geriye gittim biraz yapma.
Ya tamam. Tamam ya.
Evet.
Katil beni az önce isminin yarısını söyledi.
Sevgili vampir. Birini öldür. Sen kazandın zaten sevgili vampir. Öldür birini gitsin. Evet Demircim sen de öldün.
Bak ben öldüm.
Oy Betül!
Kesin.
Betül!
Kesin baba Betül.
Betül! Betül!
Ve Betül seni tebrik ediyoruz. 8 tane köylüyü çatır çatır öldürdün.
Benim dediğim ilk başı doğruymuş.
Ha, çünkü siz birbirinizi dinlemiyorsunuz. O yüzden kaybettiniz.
Eğer bir daha beni öldürürsün, önümde bunu öldürürsün.
İşte hadi bir şöyle hepiniz geçin. Hadi.
Hadi gelin benim önüme.
Gelin. Şöyle bir resminizi çekeyim bir daha.
Gelin.
Ama size gelme.
Ayağa kalk.
Size.